Özneler ve zamirler e, işte ben, sen, o, biz, onlar, beni, bize falan. E, genel tablo hemen hemen bu şekilde hepsi. E, sıradan okuyalım. Ama bunları öğrenmeniz, ezberlemeniz lazım yani. Hafızanda kalması lazım. E, I, ben, you, sen, siz, he, erkekler için o demek. Üçüncü tekil şahıs. She, yine o kadınlar için. It, hayvanlar ve cansız nesneler için. We, biz demek. They, onlar. E, me, beni, bana demek. You yine seni, sana demek. Him, ona, erkekler için. Her, kadınlar için ona demek. It de hayvan, e, cansız varlıklar, nesneler için yine ona demek. E, us, bizi, bize demek. Them, onları, onlara demek. My, benim. Your, senin. His, onun, erkekler için. Her yine aynı şekilde ona ile aynı, onun demek. Its de e, onun demek. Hayvan ve cansız varlıklar için. E, our bizim demek. Our diye okunur. Their onların. E, bu tabloyu böyle ekranınıza alın. E, ezberlemeniz lazım. Bunlar zaten e, bir süre sonra cümle kurdukça bunlar yerleşiyor. Bütün e, cümlelerin içinde bunlardan mutlaka geçiyor. İşte I can jump gibi, e, can you jump gibi ya da e, bunlar da birinin hakkında konuştuğumuz, üçüncü, taki, e, üçüncü tekil şahıs olarak konuştuğumuz birisini o derken, hitap ederken erkek bir kişi ise ona he deriz. E, Bunların hepsi cümlelerin içinde kullanılıyor. İşte my pencil, your book gibi ya da his e, book gibi cümlelerin içinde geçiyor. Bunları cümle kurdukça zaten yerleşecek. Ama böyle genel bir tabloda bunları görmüş olalım. E, tekrar etmek isteyen var mı?
Ben. Türkçe, İngilizce.
İkisini birlikte.
Ee, I, Ben, you, sen, siz, he, o erkek.
I, ben.
She, o kadın. It, o hayvan cansız. We, biz. T, they, onlar.
They.
Me, me, beni, bana.
Me.
You, seni, sana. Him, ona.
Him.
Him, ona. Her, ona.
Her.
Her, ona. It, ona. Us, bize.
Us, bize.
Us, bize.
Them,
Them, onları, onla, ne yazıyor?
Onlara.
Onlara. My, benim. Your, your senin. His, onun, his, onun.
His.
Her, on, her onun, it onun, on, or bizim, ne?
Her, our, our,
Our bizim, three, their onların.
their. Evet, burada da görmüş olalım bunu. D, T ile H gelince, yan yana gelince genelde e, D okunur. İşte them gibi, they gibi, their gibi. Bir de şey var, e, the var. The, şöyle yanlış oldu. The da T H E yazılır ama the diye okunur. Yani T ile H yan yana gelince genellikle e, D diye okunur. Sen okumak istiyor musun?